Hoş geldiniz. Merhabalar. Sağ olun, hayırlı çalışmalar. Anlatçılar. İşten çıktınız eve gidiyorsunuz. Öyle mi? Erken değil mi? Çalışma belgesi mi?
altı merkez altmış dört yetmiş.
Ülkemizde her yıl Mayıs ayının ilk cumartesi günü Kara, Karayolu Trafik Güvenliği Günü, takip eden haftada trafik haftası olarak kutlanmaktadır. Toplum olan her yerde kural da vardır diye güzel bir sözümüz var. Dolayısıyla toplumda din kuralları, ahlak kuralları, hukuk kuralları ve görgü kuralları geçerliliğini sürdürmektedir. Trafik kuralları da hukuk kuralları arasında yer almaktadır ve uygulanmadığı zaman, uyulmadığı zaman bir takım müeyyidelerle karşı karşıya kalabiliriz. Örneğin trafik kurallarına uyulmadığı takdirde, mesela hız tahditlerine uyulmadığı takdirde e, idari para cezası uygulanabilir. Ehliyetsiz araç kullanıldığında veya aracın sigortası yatırılmadığında aracınız bağlanabilir veya trafikten men edilebilirsiniz. Dolayısıyla e, trafik kurallarına her zaman e, dikkatli bir şekilde riayet etmemiz, uymamız gerekiyor. Bu hem kendimize olan hem de topluma olan e, görevlerimizden bir tanesi. Ayrıca medeni bir insan olmanın da gereğidir. Şimdi ülkemizde iki bin on bir iki bin yirmi yılları arasında strateji belgesi ve eylem planı hazırlanmıştır. Burada da amaç şudur. İşte bu yaklaşık sekiz on yıl içerisinde trafikte trafik kazalarından kaynaklanan can kayıplarını veya maddi hasarları azaltmak, can kayıplarını özellikle yüzde elli oranında azaltmak hedeflenmektedir. Bunun için bir eylem planı hazırlanmıştır. iki bin yirmi yılının sonuna geldiğimizde ülkemiz bu oranı tutturan, bu hedefi tutturan iki ülkeden birisidir. Ayrıca Çorum ilimiz açısından da şöyle bir sevindirici gelişme var. İlimizde trafik kazalarında yüzde elli can kayıplarını azaltan on il arasında yer almaktadır. Bu ilimiz açısından son derece memnun edici bir çalışmadır, bir sonuçtur, göstergedir. Ben bu çalışmada katkısı olan, payı olan hem emniyet teşkilatımızı, hem jandarma teşkilatımızı, hem de kurallara uyma konusunda dikkat ve hassasiyet gö- gösteren değerli Çorumluları tebrik ediyorum. iki bin yirmi bir yılına geldiğimiz zaman iki bin yirmi bir yılının ilk dört aylık rakamlarıyla iki bin yirmi yılının ilk dört aylık rakamlarını karşılaştırdığımız zaman yine trafikte, e, trafik kazalarından kaynaklanan can kayıplarında yüzde yirmi oranında bir azalış daha görüyoruz. Bu da sevindirici bir gelişme.
İnşallah hem bu düşüşün devam etmesini sağlamak hem de trafik kazalarından kaynaklanan maddi ve manevi zararları azaltmak açısından trafik kurallarına lütfen uyalım. Çorumluları trafik kurallarına azami ölçüde uymaya davet ediyorum. Bu vesileyle yine saygıdeğer Çorumluların trafik haftasını kutluyorum, tebrik ediyorum. Ayrıca yarın idrak edeceğimiz Kadir Gecelerini ve önümüzdeki günlerde de idrak edeceğimiz Ramazan bayramlarını şimdiden tebrik ediyorum. Hayırlı, huzurlu bayramlar diliyorum. Teşekkür ederim.